Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. on bir Şubat olduk. on bir Şubat iki bin yirmi beş Salı günündeyiz. Hepinize güzel salılar diliyorum. Saatte on üç yirmi beş Fransa'da erkenden yapıp çekip bitirip koyayım hazır olsun istedim. Şimdi canlarım benim, ben Sesli Gazete'ye geçerken siz de güzel bir like, güzel bir abonelik, ne varsa gönlünüzden geçen, kopan ne varsa e, esirgemeyin arkadaşlar. Yapıştırın gelsin. Ben de şuradan başlangıç yapıyorum ve Sesli Gazetemize geçiyorum. Evet, haber oku. Okuyalım bakalım ne varmış. Evet, burada küçük bir tweet görüyorum. Bu tweette Barış Pehlivan gözaltına alındı, salındı, alındı, salındı filan pek çok Pek çok e, Türkiye'de insanın başına geldiği gibi Barış Pehlivan'ın da geldi. Barış Pehlivan e, bugün gazeteci değildi. Yani dün de on sene önce de gazeteciydi. Güzel bir tweet atmış. Siz sanıyorsunuz ki hep tanımadıklarınız gözaltına alınacak. Kapınızın çalındığını duyan olması için kapısı çalınanları duyun. Çok güzel bir tweet. Maşallah, çok tebrik ediyoruz. Barış Pehlivan zaten yani bundan on on beş yıl önce Türkiye'de polis zoruyla ve zorbalığıyla gazeteler kapatılıp, baskınlarıyla gazeteler kapatılıp, gazeteciler derdest edilip tutuklandığında da Barış Pehlivan aynı tweetleri atıyordu. <laughs> Değil mi? Aynı tweetleri atıyordu. Enteresan olan, evet sarkastik bir şey söyledim. Yani o zaman şimdi <laughs> lan sen on yıl önce, on beş yıl önce hiç umurunda bile olmamış yani. Sana gelene kadar, sana geldikten sonra sen böyle bir tweet atıyorsun yani. Ya o zamanlar bak başlarına bunlar, yani bu, bu tip olaylar gelen gazeteciler bilmem neler aynı şeyleri söylemiş. Ve o zaman hiç tınlamamışsın onları. Tamam, güzel dosyaların var, gazetecisin, işte muhalifsin filan ama yani öyle. <laughs> Şimdi gelip bu tweet'i atman değil mi? İnsan sorar yani. E sen peki on yıldır o kadar bilmem işte yok P K K'lı olmakla suçlanan, bölücü olmakla, hain olmakla, terörist olmakla, FETÖ'cü olmakla suçlanan binlerce gazeteci hapse girdi çıktı. Sadece kendi mahallendeki gazeteciler için ee, tweet attın. Onlarla ilgili attığın, yaptığın bir şey yok yani. Maalesef sen de bu tweet'i atmak zorunda kaldın. Böyle işte bu işler.
Evet, Muharrem İnce. Muharrem İnce tweet atmış. Fotoğraf var. Beni öğrencilerimin karşısından alıp milletin karşısına çıkartan devlet ve siyaset adamı, ustam, <laughs> C H P'nin dördüncü Genel Başkanı Deniz Baykal'ı vefatının yıl dönümünde saygı ve rahmetle anıyorum demiş. Hadi bakalım an tabii. Yani seni getirmiş buralara kadar da ya huyundan ya suyundan. Yani Deniz Baykal'ın Allah rahmet eylesin. Rahmet Allah'ın istediğine verir, istediğine vermez. Ona bir şey demiyoruz. Yani hikmetinden de sual olunmaz da. Yani bugün Tayyip denen adamı başımıza bela edenlerin başında da onun, lan o kadar yasakçı zihniyetsin sen, niye onun yasağını kaldırıyorsun ya? Siyaset yasağı var işte, kaldırma. Niye el kaldırıyorsun orada mecliste filan? Başımıza musallat edenlerden bir tanesi de bu. Ondan sonra dolayısıyla hani öyle bir adamın da öğrencilerinden <laughs> senin gibi böyle işte C H P'de bir yer tutturamamış, gitmiş, gelmiş, sonra bir daha gider, bir daha gelir filan. Böyle bir adam olur. Yani yine etkisiz elemanlardan bir tanesi. Güzel. Anılar, anılar işte anılar. Evet, Hümmetinin lideri ekonomi programının meyvelerini toplamaya başladık demiş. Hadi bakalım. <laughs> Bunlarda da sürekli hasat var ya. Sürekli bir meyve toplama var. Biz o meyvelerin ne olduğunu biliyoruz. Ejder meyveli liçi. Onlar, onlar, onlardan topluyorlar. Tropikal. Yani egzotik, öyle elma melma toplamıyorlar yani öyle şeyin avamın yediği gibi elmadır, armuttur falan öyle şeyler değil ki artık millet <laughs> onları da alamıyor yani. Meyvelerini topla. Ne oldu? Meyvesini topladın. Ne oldu? Enflasyon yüzde kırka mı düştü? Yani yüzde kırka düştü ama bir zam yapıyorsun. Ee, kamu alanında işte bilmem ne değerli kağıtta yüzde beş yüz. Adam aracını bilmem ne yaptıracak, muayene edecek, ona yüzde iki yüz elli zam yapıyorsun filan. Ama meyvelerini toplamaya başlamış. Garip bir meyve toplama şekli var <laughs> ümmetinin liderinin. Evet, kendisi ekonomist zaten. Ondan dolayı. <laughs> Evet. Şu kadın İkbal Gürpınar piyasanın, yani siyasal İslam e, sosyal medyasının ne diyeyim size, ne diyeyim size böyle yani en tuhaf tiplerinden bir tanesi. Bu kadın, <laughs> o, bu da böyle zaman içerisinde gitti geldi, sunuculuk yaptı, şu yaptı, bu yaptı falan vesaire. Neyse bu kadın üç kez evlenmiş, boşanmış arkadaşlar. Boşanabilir insan, üç kez de boşanır, beş kez de boşanır. Yani hiç evlenmeyebilir, evlenir falan neyse. Ama bu kadın arkadaşlar şey yapıyormuş, aile danışmanlığı <laughs> yapıyormuş.
Hani kelin ilacı olsa kafasına, benim ilacım olmadığı için işte <laughs> sürünce çıkmadı yani. Onun için gittim implant kapiler yaptırıyorum. Şimdi bu kadına çağırmışlar bir yere, sormuşlar ya sen ne ayak falan yani üç kez evlenip boşanmışsın. Bir de şimdi aile danışmanlığı yapıyorsun nedir filan diye. Kadının her e, İslamcı, siyasal İslamcının <laughs> olduğu gibi bir cevabı var. Ulan her şeye bir cevabınız var arkadaş. Her şeye bir cevabınız var ya. Diyor ki üç kez evlenip boşandım, evet. Çünkü aile danışmanlığı hizmetinde başarılı olmam için Allah insanları anlamamı istedi. Ya nasıl da böyle bir hazır cevaplılık, nasıl da böyle kendisini böyle hemen böyle bir sorulursa ben nasıl cevap veririm? Hani bu ulan dün işte A K P'li işveren e, soruyor yani biz hakkımızı arayamayacak mıyız yani? Siz nasıl zenginleştiniz? Allah verdi diyor. Yani bunlar da böyle. Geçen gün yine manyağın bir tanesi öyle bir şey. Ha, ben Burger King açılışında o mevzuda bahsetmiştim. Mesela işte Burger King açıyor A K P'liler, ondan sonra ya ben açılışını yaptım ama yemedim oradan diyor. Bunun gibi ya. Ulan şimdi adam sorar değil mi? Şimdi aile danışmanı neyi danışacak? İşte boşanmak isteyen çiftler, istemeyen çiftler, aile içinde huzursuzluk problem olan çiftler. Sen aile danışmanı olduğun için sana gidecek. Ulan şimdi sorarsın yani üç kez evlenip boşanmış <laughs> bir adama yani ben gidip hani neyi mi danışayım ya? Değil mi? Ya ne bileyim sen şimdi sigarayı bırakmak istiyorsun. Sigara bırakma terapisi, terapisi için işte bir adama gidiyorsun. Doktor neyse, terapist neyse onun adı. Ama <laughs> adam fosur fosur sigara içiyor. Yani dersin bunda bu işte bir tuhaflık var yani. Hani bu adam mı bana sigarayı bıraktıracak filan diye sorarsın. Bunlarda da böyle ya işte. Allah insanları anlamamı istedi ondan dolayı. Ee, tamam. Evet. Boş geçmiyor. A K P maşallah boş geçmiyor. Esenyurt'tur, Üsküdar'dır, bilmem nedir, belediyelerdir, e, gözaltılar, hapisler, şunlar bunlar, soruşturmalar. Ee, İstanbul'da dokuz C H P'li belediyeye terör soruşturması başlatıldı. Terör bir daha. Öyle böyle de değil yani. Yani yolsuzluk. Demek yolsuzluk bulamıyor, terör buluyor. O da enteresan. Yani o olmasa da ne olacak? Ataşehir ve Kartal Belediye Başkan Yardımcıları dahil toplam on kişi gözaltına alındı. Ya arkadaş hiç mi içinizde birini sormuyorsunuz mu mesela bu A K P'lilerin içinde bir tanesi? Ya bu işte bir tuhaflık var. Şimdi efendim ümmetimin lideri. Ya şimdi yani bir ülkede bizden başka herkesin terörist olduğu bir ülke olabilir mi ya? Ya biz herkesi teröristli tamam da yani düşünün biz kaç milyonuz işte diyelim ki ülke seksen beş milyon, işte kırk milyonu A K P'ye oy veriyor, yüzde ellisi. Yani bu ülkenin geri kalan yüzde kırk beş, kırk beş milyonunun terörist olma ihtimali biraz fazla değil mi ya? <laughs> Falan gibi hiç, hiç kimse mi sorgulamıyor ya?
Allah'ım yarabbim. Hani eskiden eleştirilir bir şeydi. Hani hiç olmadık bir şey. Ulan bu adama nasıl terör soruşturması açıldı? Ya şimdi terör soruşturması kendisine terör soruşturması açılan adamlar bile gülüyorlar buna. Artık komik bir hal aldı çünkü. Yani düşünün devletin itibarı, otoritesi. Ee, şimdi adam bir liste yapmış. Sarı liste, kırmızı liste, gri liste bilmem ne, oraya işte <laughs> terörist diye adamları koymuş. Yok FETÖ diyor, bilmem ne diyor, bölücü P Y, bir şeyler sallamış oraya. Onun içinde de olan, benim sosyal medyadan da takip ettiğim, birebir de tanıdığım, mesela işte Sevgi Akarçeşme diyelim. Bu tip insanlar, bu adamlar eline yani trafik cezası olmayan adamlar falan yani. Bu adamların kim olduğunu herkes biliyor. Bu adamları terör listesine koymuşlar. O listedeki adamlar bile, düşünün bir devletin itibarını, ya bununla dalga geçiyorlar yani. Bununla dalga geç. Sen dalga geçilen bir yapı haline gelmişsin. Sen bir kendini sorgula lan bir kez olsun. Ulan bizim nasıl bir otoritemiz yok ki? Biz adamları terör listesine koymuşuz. Adamların korkması yerine adamlar bununla dalga geçiyorlar filan demiyorsun. Yani senin milletin çiğne taktığı yok yani. Sen sadece elindeki güçle bir zorbalık yapıyorsun. Tek mani oluyor adamın malına çöküyorsun. Adam işte Türkiye'ye gidemiyor, bilmem ne yapamıyor filan. Elinden tek gelen bu. Yani sen birine terörist dediğin zaman, terörist soruşturması açtığın zaman öyle olmuyorlar. Sen ama öyle oluyorsun. Sen zorba bir adam oluyorsun yani. Bir tane de C H P'li bilmem ne il başkanı mı, ilçe başkanı mı birine beş yıla kadar hapis sistemi. Ankara bitmiyor bak. <laughs> Bitmiyor ya. Yasakçılık bilmem ne. Bitmiyor yani. Baskı, zulüm. Ankara dördüncü Sulh Ceza Hakimliği'nin kararıyla yüz yirmi altı X hesabına Türkiye'den erişim engellenmiş. <laughs> Benimkine de bir bakın hele. Benimki engelli mi değil mi? Şimdi engelleseler de zaten çok da umurumda da değil de. Ee, bu şey Elon Musk aldığından beri bu Twitter işte X oldu. Zaten benim mesela eskiden bazı tweetler olurdu. Ben o mavi tıktan almadım. Bir ara aldım lan dedim. O on on beş euro vermeye gerek yok. Şimdi Elon Musk'ı zengin etmeye gerek yok. Bıraktım. Bir ay sonra bıraktım ben onu. Şimdi senin mavi tıkın olursa işte basic bilmem ne falan işte herkese gösteriyor onu. Herkese önüne yığıyor yani. Ama yoksa ki kimse görmüyor zaten. Demek ki benimkisi de kimse görmediği için şu ana kadar e, gelebildik. Ama her an başımıza bir şey gelebilir. YouTube'u Türkiye'den kapatırlar bilmem ne olur yani. Bekliyorum zaten. Yıllardır beklediğim bir şey.
Hadi bak yeni bir kanal açarız. Gelirsiniz değil mi? İnşallah yani. Daha WhatsApp'a bile <laughs> seksen kişi geldi, bilmiyorum. Hadi bakalım. Trump <laughs> manyak. Evet, yani ümmetinin liderini koltuğundan etti ya. Biz dünyada bir ümmetinin lideri biliyorduk. <laughs> Onu geçti. Vallahi billahi adam her gün bir şey imzalıyor, her gün bir şey iptal ediyor. Bir, bir şeyler böyle dünyayı karıştırdı gitti. Ee, A B D'li şirketlerin başka ülkelerde rüşvet vererek iş yapmasını yasaklayan yasayı kaldırdı. Ulan böyle bir yasayı da bari e, yurt içinde de şey, ülke içinde de kaldır. <laughs> Hani böyle bir manyaklık var yani, bundan sonra o yasayı kaldırdım. Herkes bulunduğu ülkede rüşvet alabilir. Rüşvetle iş yapabilirsiniz yani. E New York Baş, New York Belediye Başkanı'nın suçu neydi yani? Şey, işte A K P <laughs> New York Belediye Başkanı'na kendi binasının işte işlerinin kolay gitmesi için rüşvet verdi. Ortaya çıktı bu. Yok bedava biletler bilmem neler falan verdi. Onun günahı neydi yani? New York Belediye Başkanı olması mı? Tövbe estağfurullah. <laughs> Ne? Allah Allah. Hemen kapatıyoruz bunu. Çünkü bu şimdi Ekol T V diye bir şey çıktı arkadaşlar. Bu manyaklar da ne zaman şu görüntüleri mesela ben o oynatsam şu anda bassam unutsaydım bunlar bana telif atıyorlar. Yani herkese atıyorlar. Bana değil, herkese telif atıyorlar. <laughs> Sanki neyse bunu herkes paylaşıyor zaten. Ekol T V nereden çıktıysa bu yeni bir şey galiba veya Flash T V'yi aldılar Ekol T V mi yaptılar ne bileyim, haberim yok işte. Yeni çıktı yani, yeni son günlerde gördüğüm bir şey. Ee, bu, <laughs> burada bir adam var. Şimdi Zaytung da bunu T'ye almış tabii ki. Havuz medyasında genç yetenek Ekol T V'nin performansı teknik ekibin yüzünü güldürdü diye. Bu herifi de nereden buldularsa dün işte Özel, Mansur Yavaş, İmamoğlu falan bir araya geldiler. İşte Cumhurbaşkanı adayı olsun mu olmasın mı falan konuşuyorlar. Bir yerde adam çıkmış orada sanki kahve falı bakıyor ya. Kahve falı bakar gibi oradaki etraftaki objelerden bir mana çıkartmaya çalışıyor. Yok diyor Özel diyor sobanın sol tarafında oturuyor diyor. Soba orada diyor. Oradan bir aydınlık var diyor. Orada aday diyor o olmaz istediği için oraya oturdu diyor. Mansur Yavaş daha uzakta diyor. O olmak istemediği için onu dışarıya attılar. <laughs> Böyle abuk sabuk şeyler. Türk televizyonları. <laughs> Ne olacak ki yani? Nereye gidecek? Yani bize ne öğretebilirlerdi? Böyle manyakları çıkartıyorlar. Düşünsene herkesin her şeyi yapabildiği bir coğrafya haline geldi Türkiye. Yani sokaktaki bir adamı işte astronomi, uzay bilimleri bilmem nesinin başına koyabileceğim bir ülke haline geldi. Yani beni şimdi çıkartsalar oraya, çok güzel yaparım bu işi. Yani sokakta bir manavı al, bilmem işte oldu, bunları gördük değil mi? TÜBİTAK'ın başında hayvanat bahçesi müdürü vardı. Hadi o işletmeden dolayı falan belki bir şey bilebilir ama sokakta bir adamı bul, bir mevkiye koy, o işi yapabilir duruma geldi. Çünkü artık kurumlar çalışmaz durumda. Dolayısıyla kimin nerede olduğunun bir önemi yok. Evet, bu da bir başka bir manyak. Jahrein <laughs> yurt dışına taşınma kararı almış. Burası Atatürk Türkiye'si de şimdi Atatürkçü mü oldu bu? Aa, olma ihtimali de yok gibi görünüyor. O iş bitti. Ben yurt dışına çıkacağım, çıkmayı düşünüyorum. Çıkıyorum falan <laughs> demiş. Yalnız o yurt dışına çıkınca öyle <laughs> millete salladığın gibi öyle rahat rahat sallayamazsın yani. Yani sallayacakların olabilir. Öyle daha dikkatli olman lazım bazı meselelerde. <laughs> Biliyor mu bilmiyorum ya, daha önce hiç yurt dışına çıkmış mı? Evet, meyveleri toplamaya başladık diyordu demin ümmetinin lideri. Ekonomideki meyveleri. Bunları, bunları hiç görmüyor meyveleri toplarken yalnız. Meyveler toplanıyor ama şu haberde Cumhuriyet altın yirmi iki bin üç yüz T L'ye çıkarak Cumhuriyet tarihinde ilk defa asgari ücreti aştı. yirmi sene önce bir aylık asgari ücretle iki buçuk Cumhuriyet altını alınabiliyordu. Herifler hala çıkarlar, böyle haberler varken hala çıkarlar, şey derler ha. Ee, işte derler, şey bile dedi lan, Ekonomi Bakanı bile dedi yani onu. Mehmet Şimşek. İşte iki bin ikide bilmem ne emekli maaşı şu kadardı, şimdi şu kadar oldu. Yani enflasyon olmuş tamam da enflasyonu çık-, çıkarttığımız zaman biz bayağı bir artırmışız filan denen deme aptallığına kadar gidiyor bunlar. Aynı o İkbal bilmem nenin aşağıda işte ben o kadar boşandıysam Allah beni onları anlama fırsatı verdi filan demesi gibi bir durum bu. Ee, çıkarlar yine derler, konuşmaya başlarlar böyle. İki buçuk Cumhuriyet altın alınabiliyordu. Şimdi yirmi iki bin üç yüz T L. Hadi bakalım. İşte bu <laughs> meyveler, ekonomideki meyveler. Yarın seni tırmalar. Şunu da kapatalım, ne olur ne olmaz. Bu manyak Gazze'yi şimdi şeye soyundu biliyorsunuz. Ee, emlakçılığa soyundu. Biz şimdi millet espri yapıyor. Lan emlakçı mı oldu filan Trump filan diye. Adam da ertesi gün çıktı dedi. Evet o işte ben işte emlakçılık gibi bir, bir şey yaptığını ima etti yani orada. Milletin dalga geçtiği şeyi kendisi evet dedi, ben öyle bir şey yapacağım filan dedi. O sonra halledeceğiz oradan filan dedi. Gazze'yi işte bilmem ne filan. Şimdi orada e, gazeteci soruyor işte Gazze halkı için başka bir yerde güzel mahalleler inşa edeceğiz. Benzerlik var yani. Bak bunların hepsinin D N A'sında var. Yani dikta-, diktatörlerin, totaliter rejimlerde, baskıcı rejimlerde. Şimdi Amerika şu anda hala öyle olmadı. Ama olmayacağı manasına gelmiyor. Başında böyle bir manyak varken o sistemi tamamen değiştirebilir.
Ee, adam başka mahalleler inşa edeceğiz. Türkiye'de de biliyorsunuz işte bir kanun çıkartıyor mesela. Ee, yeniden yapılanma bilmem nesi filan adı altında adamın evine çöküyor. İşte depremde gördük. Hatay'da merkezde evi var. O ev işte deprem olmasa, o evi satsa belki beş milyon T L edecek bir ev. İşte sallıyorum. Adama diyor sana yeni ev veriyoruz diyor. Dağ başında bir ev veriyor. Değeri beş yüz bin, bir milyon filan yani. Oraya işte kendisi kuruluyor devletin. Tamam, bunun gibi. E, hepsi yapıyor bunu. Trump'ın da fikri o. Gazze işte Akdeniz kıyı şeridi filan değil mi? Orada Gazze'liler olmasa ne kadar güzel orada e, French Riviera gibi bir şey olur. Gazeteci soruyor, Filistinlerin Gazze'ye geri dönme hakkı olacak mı? Yok diyor, gelmezler zaten onlar <laughs> diyor. Onlara diyor çok güzel mahalleler inşa edeceğiz diyor. Ulan <laughs> dallama sen şimdi Miami'de deniz kenarında oturan bir adamı evine çöküyorsun. Ona Arizona'da çölün ortasında bir ev veriyorsun. Oraya gönderiyorsun. Çok güzel mahalleler yapacağız diyorsun. Bunun gibi bir şey. Ondan sonra da şeyini alamamış. Şimdi millet buna karşı çıkıyor. Böyle bir şey olur mu falan diyor. İşte bu soykırım bilmem ne falan. Hadi şimdi bugüne kadar yaptınız da İsrail'le birlikte yapıyordunuz. Senin desteğinle İsrail işte bombaladı orada. elli bin altmış bin kişi öldü. Zaten yerle yeksan oldu. Artık fark ettiyseniz İsrail eskisi kadar bombalamıyor Gazze'yi. Çünkü bombalayacak bir şey kalmadı. Yıkıldı yani. Yani nereye bombalayayım? Yani bu yıkılmış şeyi bir daha bomba atmak, hani bomba da bir salladığın zaman yüz bin, yüz elli bin dolar yani. Yapmak istemiyorlar. E şimdi bir insanlar kaldı. Ölmeyen insanlar kaldı. Ee, şey demiş, Cuma'ya kadar mı demiş, bir tarih vermiş. Ee, eğer bütün rehineler şey olmazsa, iade edilmezse e, benden günah gitti. Cehennemi yaşayacaklar falan diyor. Zaten istediği o zaten adamın. Bakalım nereye gidecek bunlar da. Evet, başka. DEM Parti Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan'a terör örgütüne yardım etmek ve basın yoluyla terör örgütü propagandası yapmak suçlarından üç yıl dokuz ay ceza verildi. Şimdi artık bir klasik oldu. Günlük bir haber oldu. Her gün var yani. Biz de karıştırıyoruz. Lan dünkü yaptığımız <laughs> bu muydu? Diyarbakır mıydı filan diye. Eskiden sadece Demlilere, işte eski H D P'lilere falan olurdu operasyon. <laughs> Şimdi C H P'liler de artık girdi. Ee, seçimler yaklaştıkça daha kimler kimler göreceğiz. Ee, Abdullah Zeydan'a terör örgütüne yardım etmek. Hangi terör örgütüne yardım etmek? P K K terör örgütüne yardım etmek. P K K terör örgütünün başında kim var? İşte ruhani veya işte fiziki lider Abdullah Öcalan var. Peki Abdullah Öcalan dışarıya çıksın diyen kim? A K P'liler, M H P'liler, Devlet Bahçeli. <laughs> Şimdi ne oldu? E ne oluyor şimdi?
Yani öyle bir şey yarattılar ki bu adamlar. İstedikleri zaman terör örgütü olduğu için ona yardım ve yataklıktan insanları sopalayıp cezalandırabilsinler. Ama kendi işlerine geldiği zaman da sanki biz bir barış elçisiyiz, barış istiyoruz, ülkede huzur istiyoruz dercesine böyle işte onlara işte Türkiye'de tekrar işte barış dönemi ne, ne deniyordu ona işte yeniden Kürt açılımı neyse ne derseniz böyle yapıp oradan faydalanıp işte belki anayasada kendimize bir destek buluruz filan hesabındalar. Neresi biz de karıştırıyoruz yani. Şimdi bunlar terör örgütü değil, ne ne oluyor? A İ M'den yeni ihlal ve tazminat kararı, görevden atılıp mahkemede hak araması engellenen yüz on dört eski Danıştay ve Yargıtay üyesi değişen miktarlarda tazminat ödenmesine karar ver-, verildi. Son dokuz yılda A İ M'e giden altmış sekiz dosyada üç bin iki yüz otuz dokuz mağdura, ki bu o orada başvuranların biliyorsunuz rekor kırmıştı. Türkiye'den A İ M'e rekor e, yetmiş bin filandı galiba, öyle dosya vardı. Bu tabii daha bekleyenler var. Türkiye'de hukuk yolu tıkanacak da A İ M onu öyle kabul edecek. O yüz yüz elli bini falan bulur. Sadece üç bin iki yüz otuz dokuz mağdur arkadaşlar. Toplam beş yüz otuz yedi milyon e, euro muydu bu? Bu ne lan? Pardon, bu bir önceki haber, bir sonraki haberde. beş yüz otuz yedi milyon altı yüz otuz dokuz bin dört yüz yetmiş iki T L ödenmesine karar verildi vergilerimizden. Tabii şimdi A K P bunu ödüyor, ödediği var, ödemediği var filan ama sonuçta cezalı durumda. beş yüz otuz yedi milyon. Bunu ne yapacak şimdi A K P, kendi cebinden mi verecek yani? Bu benim yediğim bok, ben bunu kendi cebimden vereyim demeyecek. Devletin kasasından verecek bunu tabii ki. Ondan sonra meyveleri toplamaya başladık. <laughs> Hukukta meyveleri toplamaya başladık. Türkiye'de kimse hukuka e, boyun eğdiremez bilmem ne, çıkar yarın konuşmaya başlar. Rezalet Bakanı. Soylu döneminde işe alınmışlar. E tabii ki yani. Özel harekat polisleri uyuşturucuyla yakalandı. <laughs> Yine mi? Yine. Yani kaç kere yaptık bu haberleri? Belki ben altı yıldır, yedi yıldır sesli gazete yapıyorum. <laughs> Yani ne bileyim belki bir yüz elli kere falan olmuştur. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu döneminde dış kaynak olarak işe alınan iki özel harekat polisi, dış kaynak, nasıl güzel kaynak yapmışlar. Muş Bingöl Karayolu'nda uyuşturucuyla yakalandı. Tam meyveleri toplayacakken, değil mi ümmetinin lideri yakalanmış. Niye salmadınız ya? Ben anlamadım yani. Bulundukları jandarmada bir komutan momutan rütbe, taltif maltif verseydiniz yani. Güzel iş yapıyorlar. İstediğiniz işi yapıyorlar.
Güzel, her türlü kaçakçılık. Geçen Edirne'de vardı değil mi? <laughs> Emniyet amiri adamı kaçırmaya çalışırken falan yakalanıyor. Yakalanmaları da enteresan. A K P'li. Bunun bir, bir, ya biz sadece gördüğümüz tabii, yakalanmayanları düşün. Evet, İstanbul'da sahte kanser e, ilacı operasyonu, iki milyar liralık ilaca el kon, kon, konulmuş arkadaşlar. E, Sağlık Bakanı'na sorsan Sağlık Bakanı bunları görmüyor. Sağlık Bakanı hala pembe tablolar, tatlı limon muydu neydi o psikolojide? <laughs> Hala çıkar konuşur. Herif o kadar her gün bir rez- rezalet var Sağlık Bakanlığı bünyesinde. Çıkar hala konuşur. Daha önceden de vardı. Yine burada bir haber yapmıştık. Yakın bir zamanda kanser ilaçlarıyla alakalı, kanser ilaçları Türkiye'ye işte ne bileyim üç yüz T L'ye giriyormuş. Bunu kanser ilacına mahkum olan kanser hastasına bir daha öldürecekler onu. elli bin liraya falan böyle yüzde bin beş yüz, beş bin sekiz yüz, aklıma gelmeyen yani bir rakam oranıyla, tamam mı böyle? Söyleyemeyeceğim bir rakam oranı, korkunç bir şeydi, unuttum şimdi. Öyle satıyorlar millete. Bunu Sağlık Bakanlığı bünyesinde yapılıyor yani bu. Yani yüz liralık ilacı üç yüz liraya hadi Türkiye'de sat, beş yüz liraya sat, bin liraya sat. Satma da yani. Sattığını düşünebiliriz de. Yani yüz, yüz elli, iki yüz liralık bir ilacı yurt dışından geliyor diye yani elli bin liraya bir hastaya <laughs> verme artık falan. Öyle bir şey çıkmıştı biliyorsunuz. Şimdi bu da başka bir şey. Sahte kanser ilacı. Sahte, bir de ilaçlar sahte. Ee, yarın sorarlar Sağlık Bakanı'na. Sağlık Bakanı için bu konuyu es geçer. Çok, hastanelerimiz çok güzel. Oo, bildiğiniz gibi hastanelerin yatakları, yatak sayısı falan çok güzel, çok kaliteli falan demeye devam eder bu dürrük herifler. Evet. Bitti. Bitti Sesli Gazetemiz. Bit, bitsin zaten ya. Pardon. Şöyle yapacağım. Şöyle kapatacağım. O zaman ben size diyorum ki gidiyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Özgür oluyorsunuz, özgür kalıyorsunuz. Ve yarın görüşmek üzere diyorum size canım arkadaşlarım benim. Hayırlı günler.